Selam arkadaşlar. Siyahlarla oynarken bir türlü açılışta tempoyu ele geçiremiyorum, saldırıya geçemiyorum, hep savunmada kalıyorum diyorsanız işte size güzel bir açılış. Açıkçası Sicilya çok keskin varyantları olan ve siyahlar için tehlikeler yaratan ancak saldırgan bir açılış. Bunun gibi İskandinav açılışı da siyahlara birçok hücum imkanı sağlıyor ama biraz daha bana sorarsanız güvenli. Şimdi hamleleri inceleyerek İskandinav açılışını ve daha sonra da Portekiz varyantını gözlemleyelim. İşte bu D5 hamlesi yapıldığında İskandinav savunması yapılmış oluyor. Sonraki hamle beyazların bu piyonu yemek. İşte bundan sonra bizim hamlemiz önemli. Standart devam yolunda vezir, ana devam yolunda vezir bu piyonu alır ama ben bugün size farklı bir varyantı devam yolunu göstereceğim. At F6 oynar. Bundan sonra bu piyonu koruyamayacağı için beyazlar merkezde de gelişim amacıyla D4 oynar arkadaşlar. Ancak biz burada bu piyonu yemekle ilgilenmek yerine daha çok açılışımızla ilgilenen ve bize hücum imkanları sunan fil G4 hamlesi yapıyoruz arkadaşlar. Fil G4 hamlesi oldukça saldırgan bir hamle. Buna cevaben beyazlar tabii ki F3 yapıyor. Biz de filimizi F5'e geri geliyoruz. Sonrasında artık bu piyonu koruyabilir hale geliyor ve C4 oynuyor beyazlar. Biz de bu piyon zincirini kırmak için E6 ile ortadan bir saldırıya geçiyoruz. Dolayısıyla amacımız D5'i yıkmak. D alır E6. Şimdi burada durdurup düşünün arkadaşlar. Siyahların çok iyi bir hamlesi var. Bakalım bulabilecek misiniz? At C6 arkadaşlar. Bu piyonu yesin, şah çeksin önemli değil. Arkasındaki mantık şu. Bu at hem bir saldırı imkanı sağlıyor bize hem de rakibin şahının önünü açıyor. Şah çekti, piyonumuzu aldı. Biz de onun piyonunu alıyoruz. Fil B4 oynuyoruz ve şah çekiyoruz. Artık saldırı sırası bizde, hücum bizde, tempo bizde. Rakip savunmak için atını oynar. At C3 oynar. Ve biz de kale E8 ile saldırıya devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacak? Kale burada siyahların rokunu bozmak pahasına bu tarafı dağıttık, şahımızı oynadık, kalemizi geldik ki bir saldırı üretebilelim merkezde. Gerçekten de tehlikeli bir saldırı oluşmaya başladı. Şah kaçar. Nereye kaçar? En güvenli yer gördüğü F2'ye. İşte buradan sonra arkadaşlar çok iyi bir devam yolu veriyorum sizlere. Kale alır E3. Kalemizi feda ediyoruz. Şah alır E3. Fedalar bitti mi? Bitmedi. At alır D4.
Bu çaprazı fedalarla artık çekici hale getirmeye başladık. Neler için? Fillerimiz için. Bakın şiş imkanları doğmaya başladı. İki feda sonrasında öldürücü darbeyi vuruyoruz arkadaşlar. Yani burada vezir başka tabii yana da oynayabilir ama doğru hamle vezir E7 çünkü bakın burada bir şiş atma imkanı var. Fili buraya gelip yani C5 karesine gelip şiş atabiliriz. Dolayısıyla artık şah buraya kaçamaz. Mecburen D2'ye kaçacak. Çünkü buraya gelirse bu kareye gelirse burada şişimiz var. Ve yine bir öldürücü darbe daha vuruyoruz. Kale D8. Artık bu saatten sonra beyazın yapabileceği hiçbir şey yok. Şişi yedi. Mecburen kaleyi yiyecek. Biz vezirimizle yiyeceğiz. Ve bakın iki fil, bir at, bir vezirle ortada savunmasız, hiçbir taşını geliştirememiş beyazlarla karşı karşıyayız. Buradan sonra maçı oynamak, bitirmek kolay. Ben bilgisayarla oynayarak Stockfish analiziyle bitirdim. Bir devam yolunu hızlıca oynatarak size göstereyim neler olabileceğini. İki tarafında en iyi hamleleri yapıldığında artık siyahlar için bariz üstünlük var. Yavaş yavaş bütün taşları topluyor siyahlar ve sol kanattan piyonunu ilerletmeye başlıyor. Ve son durumda artık vezir şaha, vezir at kalıyor. 3 piyon, 2 piyon. Yani buradan sonra oyunu bitirmek artık kolay. Arkadaşlar İskandinav savunmasını inceledik. Sicilya'dan sonra belki siyahlara oyunun başında en çok saldırı imkanı, en çok atak imkanı sağlayan açılış. Rakibinizi şaşırtmak için standart E4 ile başlayan rakibinizi online maçlarda, blitz maçlarda şaşırtmak için devam yolunu bilmiyorsa özellikle İskandinav savunmasının sürpriz matlar yapmak için kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.